Anlaşılan o ki birilerinin gitmesi gerekiyor. Hakan Dikmen. Anlaşılan o ki birilerinin gitmesi gerekiyor. Bırakıp gitmek lazım bazen, hem de hiç ardına dahi bakmadan. Kafa dinlemenin veya kendine gelebilmenin en iyi yolu budur. Hem zaten, tebdili mekanda ferahlık vardır sözünü boşuna zikretmemiş büyüklerimiz. Tecrübeyle sabittir. Yaşananlardan, yaşanılanlardan. Hayattan uzaklaşmak lazım. Siyasetten uzaklaşmak lazım, tartışmalardan, sataşmalardan ve hatta mümkün ise insanlardan. Veya tam tersi de iş görebilir. Kendimizden birilerini uzaklaştırmak lazım. Hani doktorlarımız hastaya nasihat eyler ya, sigaradan uzak duracaksın, ekmeği kes ve tereyağından, baldan, etten, çaydan ve hatta kavundan, karpuzdan, bütün reyonlardan. Sıkkımın kökünü yedemenin başka yoludur bu aslında. Onlar da biliyor ki ne yerse yesin zaten kimyasal, zaten suni ve zararlı. İçtiğimiz su bile tartışma konusu. Elimizi neye atsak şüphe dolu. Yiyeceğimize güvenemiyoruz, insanımıza güvenemiyoruz, attığımız adımın nereye çıkacağından bir haber yaşarken aklımız şaşıyor, iyi mi? Kaçmak lazım. Uzaklaşmak lazım. Kendimizde dahi yabancılaşmanın şimdi tam zamanıdır. Birilerinin gitmesi lazım hayatımızdan kendimize gelebilmemiz için. Belki de dost bildiklerimizden vardır, arkadaş çevremizden, akrabalarımızdan, tanıdık hoşuna ne var ise artık. Bu yazıları yazdığım saatlerde siyaset çevresi anında sesime cevap verdi, düşen linklere göre iki bakanımız görevden ayrılmışlar ve yerlerine hemen başkaları atanarak, hizmette devamlılık esastır düsturunu anında çalıştırarak ara veren yanar mantığıyla makamları boş bırakmadan halkın hizmetine devam etmişlerdir. Ne güzel, gecenin bir yarısı ve değişim ile gelişim aynı anda devam ediyor. Birilerinin hayatımızdan gitmesi gerek. Çok fazla sıkmadan, bunaltmadan ve küstürmeden. Ancak biz hemen yerine atama yapmadan beklemek lazım. Ara veren yansın, sıkıntı yok. Her zaman demişimdir, koltuğuna yapışanların kesin altı pislik doludur, kolay kolay kalkamazlar o yapıştıkları yerlerden. Kendileri çok iyi bilirler o koltuğun koruyucu özelliği olmadan nefes dahi alamayacaklarını ve hemen boğulacaklarını, hesap sorulacağını ve hesap vereceklerinin korkusu bir yerlerini kızartmaya başladığında saldırmaya başlarlar ve ilk kendilerine zarar verirler. Oysaki gitmek lazım başı dik, dürüstçesine ve delikanlıcasına. Özlenmek için, hatırlanmak için, aranmak için. Sıkıntı yok, ara veren yansın.
Nasıl olsa özlediklerimizi arayıp soracağız, özleyemediklerimizin ise varsın yolu açık olsun, özlendikleri cehenneme kadar. Gazeteci, yazar Hakan Dikmen.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.